Merhaba arkadaşlar. Burada yine eğitim teknoloji ve öğretim teknolojileri ile ilgili İSTE'nin standartları üzerine yoğunlaşacağız. İSTE'nin eğitimciler için standartları nelerdir? Yani eğitimciler için uluslararası bilgi iletişim teknolojileri yeterliliğinden bahsedeceğiz. O halde öncelikle İSTE'nin eğitimciler için uluslararası BİT yeterlilikleri başında öğrenen öğretmen sürekli kendi kendine öğrenip kendini geliştirmek zorunda. Lider olmak, öncü olmak zorunda. Bilgi iletişim teknolojilerini kendi tam olarak öğrenip öğrencilerine de aktaracak. Hatta akranlarına da, yani öğretmen arkadaşlarına da aktaracak. Öğretmen aynı zamanda dijital vatandaş olacak. Yani dijital araç gereçleri kullanabilecek, dijital platformlarda doğru bilgiye ulaşabilecek, eleştirel ve analitik düşünebilecek ve bunu öğrencilerine aktarabilecek. Birlikte çalışan özelliğe sahip olmalı. Bu da öğretmen arkadaşlarıyla birlikte bu anlamda bilgi iletişim teknolojilerini kazanıp onlarla paylaşacak. Aynı zamanda öğretim ortamlarını tasarlayacak. Hangi anlamda? Dijital anlamda tasarlayacak. Ve eğitim öğretim sürecini kolaylaştıracak. Kolaylaştıracak ve daha sonra eğitim öğretim süreçlerini analiz edecek, veri toplayacak, hangi eğitim öğretim yöntemlerinin çok daha iyi olduğunu tespit edecek. Dijital araçları kullanarak hangi eğitim öğretim teknolojilerinin daha verimli olduğunu tespit edecek. Demek ki eğitimciler için bilgi iletişim teknolojileri yeterlilikleri lider, öğrenen, vatandaş, birlikte çalışan, tasarımcı, kolaylaştırıcı ve analist olacak. Burada öğrenen, lider ve vatandaşlık özelliği öğretmenin bu üçü, eğer bu üçüne sahipse yetkin profesyonel öğretmen diyoruz. Diğerlerini de kazanırsa çok daha ileri boyutta olacaktır. İşte çerçevede sunulan ilk üç özelliğe öğrenen, lider, vatandaşlığa sahip olan eğiticiler yetkin profesyoneller söz konusu. Diğer dört özelliğe sahip olan eğitimciler işte öğrenmeyi geliştiren kişiler. Tekrar ediyorum. Öğrenen, lider ve vatandaşlık özelliğine sahip, bu yeterliklere sahip öğretmenler yetkin profesyonellermiş. Diğerlerini de kattığı zaman öğrenmeyi geliştiren kişiler olarak tanımlanıyor öğretmenler. Bu şekilde ele alıyoruz.
Uluslararası Eğitim ve Teknolojiler Derneği'nin yöneticiler için standartları şöyledir. Eşitlik ve vatandaşlığı savunma. Aslında bilgi iletişim teknolojilerini kullanmak konusunda bütün öğrencilere fırsat eşitliği sağlamak, bütün öğrencilerin bu teknolojik araçlara ulaşmasını sağlamak. Hepsi eşit imkanlarda olmalı. İnternet olsun, dijital araç gereçleri olsun, bu eşitliği sağlamak için liderlere görev düşmektedir. Aynı zamanda planlayıcı, yani vizyoner olmalı. Yetkin lider olmalı. Yetkin lider bu bilgi iletişim teknolojileri konusunda yeterli sahip, yeterli olan lider olmalı. Sistem tasarlayabilmeli, yani eğitim öğretim süreçlerini bu bilgi iletişim teknolojileriyle destekleyebilmeli ve geliştirebilmeli. Ve bağlantılı öğrenen, yani paydaşlarıyla iletişim halinde olacak ve onlarla birlikte geliştirecek. Tekrar ediyorum. Uluslararası Eğitim ve Teknolojiler Derneği'nin standartları nelermiş? Eşitlik ve vatandaşlığı savunma, vizyoner planlayıcı, yetkin lider, sistem tasarımcısı ve bağlantılı öğrenen şeklinde diyoruz. Bu standartlar yöneticilerin dijital çağ öğrenmelerine, teknoloji zengini öğrenme çevreleri oluşturmalarına, öğrenme kültürüne katkısına ve eğitim doğasının dönüşümüne yol göstermeleri konusunda destek sağladığını ifade etmektedir. Burada en önemli noktaya geldik. Yani Uluslararası Eğitim ve Teknolojiler Derneği'nin öğrenciler için yeterlilikleri nelermiş bir ona bakalım. Öğrenciler hangi rollere sahip olmalı? Yetkin öğrenen, bu rol çok önemli. Öğrenciler kendi öğrenme hedeflerinde yetkinlik kazanma ve bunu gösterme konusunda etkin bir rol alabilmek için teknolojiyi en iyi şekilde kullanabilmelidir. Yetkin öğrenen teknolojiyi öğrencinin iyi kullanabilmesi. Dijital vatandaş, bakın bu çok önemli. Öğrenciler birbirine bağlı dijital bir dünyada yaşama, öğrenme ve çalışma için gerekli olan haklar, sorumluluklar ve fırsatların farkında olur ve güvenli, yasal, etik bir şekilde hareket eder ve rol model olur. Yani dijital platformlarda etik hareket edecek. Yani o platformlarda hangi saygı çerçevesinde hareket edeceğini bilecek. Neymiş? Dijital vatandaş olması için dijital platformlarda dijital araçları kullanabilmeli, etik davranabilmeli, ahlaki davranabilmeli, sorumluluk alabilmeli. Bilgiyi inşa eden, öğrenciler kendileri ve diğerleri için bilgi inşa etmek, yaratıcı eserler oluşturmak ve anlamlı öğrenme deneyimleri sağlamak için dijital araçları kullanarak çeşitli kaynakları eleştirel bir şekilde düzenlerler. Devam ediyorum.
Yine aynı şekilde yine öğrenciler için devam ediyorum. Aynı zamanda başka hangi özelliklere sahip olmalı onları da vereceğim. Başka özellikler burada şöyledir. Yenilikçi ve tasarımcı olmalı öğrenciler. Öğrenciler yeni, yararlı ya da hayali çözümler oluşturarak problemleri tanımlamak, çözmek için bir tasarım süreci dahilinde teknolojileri kullanırlar. Yani yeni problemleri çözmek konusunda teknolojiden faydalanabilmeliler. Bilgi sayımsal düşünecek, yani aslında problemleri çözecek. Öğrenciler problemleri anlamak ve çözmek için çözüm geliştirmek ve çözümleri test etmek amacıyla teknolojik yöntemlerin gücünün en iyi şekilde kullanıldığı stratejileri geliştirir ve uygular. Yaratıcı iletişimci. Öğrenciler hedeflerine uygun olan platform, araç, teknik biçim ve dijital medyayı kullanarak net bir şekilde iletişim kurar ve kendilerini çok çeşitli amaçlar için yaratıcı bir şekilde ifade ederler. İletişim ve yaratıcılık önemli. Küresel birlikte çalışan öğrenciler diğerleriyle işbirliği içinde bulunarak ve yerel ve küresel takımlarda etkili bir şekilde çalışarak bakış açılarını geliştirmek ve öğrenmelerini artırmak için dijital araçları kullanır. Burada biraz daha evrensel bir şekilde çalışıyor öğrenciler. Burada öğrencilere evrensel sorumluluk düşüyor. Uluslararası Eğitim ve Teknolojiler Derneği'nin bu şekilde standartlarından biri de bilgisayar bilimi eğitimcilerine yöneliktir. Ondan da bahsedeyim. Bilgisayar bilimi eğiticilerine yönelik standartlar şöyledir. Bilgisayar bilimi eğitimcilerine yönelik standartlar, içerik bilgisi. Bilgisayar bilimi eğitimcileri bilgisayar bilimini bilgilerini gösterirler ve önemli ilke ve kavramları kendilerine örnek alırlar. Bilgisayar bilimi eğitimcileri bilgisayar bilimi bilgilerini gösterip ve önemli ilke ve kavramları kendilerine örnek alırlar. Etkili öğrenme öğretme stratejileri geliştirirler. Yani bilgisayar bilimi eğitimcileri bu disiplinin öğrenciler tarafından daha anlaşılır hale gelmesi için etkili içerik pedagoji stratejileri kullanırlar. Yani dijital çağda bilgisayarla ilgili bilgileri öğrencilere aktarmak için doğru yöntem ve teknikleri geliştirebilmesi gerekiyor bilgisayar bilimi eğiticileri. Etkili öğrenme ortamları oluşturmalı. Yani öğrenciye öğretecek etkili şartları sağlamak. Bilgisayar bilimi eğitimcileri öğrenme ortamları konusundaki bilgilerini tüm öğrenciler için güvenli, etik, destekleyici, adil ve etkili öğrenme ortamları oluşturmak ve sürdürmek için uygularlar. Ve etkili mesleki bilgi ve becerilere sahip olmalılar. Bilgisayar bilimi eğitimcileri alanlardaki mesleki bilgi ve becerilerin ve bunları uygulamak için hazır bulunuşlarını sergilerler.
Burada Uluslararası Eğitim ve Teknolojileri Derneği'nin standartlarını tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi UNESCO'nun standartlarından bahsedeceğiz. Evet, UNESCO. Uluslararası Bilim, Kültür, Teknolojileri ile ilgili çalışmalarla uğraşıyor UNESCO biliyorsunuz. UNESCO bir kurumdur. UNESCO ne üzerine çalışır derseniz uluslararası düzeyde eğitim, bilim, kültür organizasyonudur. UNESCO dediğimizde neymiş? Uluslararası bilim, eğitim, fen alanında, kültür alanında bir organizasyon. UNESCO'nun öğretmenler için bilgi iletişim teknolojileri yeterlilikler çerçevesi, UNESCO'nun öğretmenler için bilgi iletişim teknoloji yeterlilik çerçevesi şu açıdan ifade ediyoruz. Öğretmenlerin dijital çağda öğrencilere rehberlik edebilmesi ve eğitimde teknolojiyi etkili kullanabilmesi için geliştirilmiştir. Tıpkı Uluslararası Eğitim ve Teknolojileri Derneği'nin standartları gibi. Bu bakımdan bilgi iletişim teknolojileri kapsamında öğretmenlerden beklenen yeterlilikler şunlardır. Yetkin bilgi teknolojileri kullanıcılığı, bilgi arama, analiz ve değerlendirme yetkinliği, problem çözme ve karar verme becerileri. Yetkin bilgi teknolojileri kullanıcılığı, öğretmenler bilgi teknolojilerini etkili ve bilinçli bir şekilde kullanarak öğrencilere rehberlik ederler. Bilgi arama, analiz etme ve değerlendirme yetkinliği, öğrencilerin dijital ortamda bilgiye ulaşmalarını, bu bilgiyi eleştirel bir şekilde analiz etmelerini ve güvenilir kaynakları ayırt etmelerini sağlar. Problem çözümü ve karar verme becerileri, teknoloji destekli araçlarla öğrencilere problem çözümü ve eleştirel düşünme becerileri kazandırır. Bu dördüncü olarak da bu yeterlikler, yani öğretmenden beklenen yeterlikler dördüncü olarak da şöyledir. Bakınız şöyle özetleyebiliriz. Bilgi iletişim teknolojileri kapsamında öğretmenlerden beklenen yeterlikler nelermiş? Birincisi, yetkin bilgi teknolojilerini kullanacak öğretmen. İkincisi, bilgiyi arama, analiz etme ve değerlendirme yetkinliği. Üçüncüsü, problem çözme ve karar verme becerileri. Bunlar öğretmenlerden bekleniyor. Dördüncüsü, üretkenlik araçlarının yaratıcı ve etkili kullanımı. Beşincisi, iletişim, işbirliği ve içerik üretimi. Altıncısı, bilinçli, sorumlu ve katkı sağlayan dijital vatandaşlık. Bu açıdan baktığımızda üretkenlik araçlarının yaratıcı ve etkili kullanımı, öğrencilerin dijital araçlarla yaratıcı projeler üretmelerine rehberlik edecek öğretmen ve bu araçların eğitiminde nasıl daha etkili kullanacağını öğretir. Bu araçların eğitimde nasıl daha etkili kullanacağını öğretecek. İletişim, işbirliği ve içerik üretimi, öğrencilerin dijital ortamda etkili iletişim kurmaları, işbirlikli çalışmalara katılmalarını ve özgün içerikler üretmelerini teşvik eder.
Bilinçli sorumlu katkı sağlayan dijital vatandaşlık açısından ise dijital dünyada etik davranış sergilemenin, siber güvenlik kurallarına uymanın ve topluma değer katan bireyler olmanın önemini vurgular. Öğretmen öğrencilerine bunu aktaracak. Evet. Burada bahsettiğim gibi şöyle ifade edeyim sizlere. Kısaca bunu özetleyecek olursak şöyle özetleriz. UNESCO'nun öğretmenden beklediği yeterlikler. UNESCO'nun öğretmenden beklediği yeterlikler kısaca neymiş? Yetkin bilgi teknolojileri kullanıcılığı, bilgi arama, analiz etme ve değerlendirme yetkinliği, problem çözme ve karar verme becerileri, üretkenlik araçlarının yaratıcı ve etkili kullanımı, iletişim işbirliği ve dijital üretimi, bilinçli sorumlu ve katkı sağlayan dijital vatandaşlık. Bu beklentilerde bulunuyor. UNESCO'nun öğretmen yeterlikleri bunlar. UNESCO'nun zaman içerisinde 3 ayrı sürümü söz konusu. Bir 2008 sürümü var, birinci sürüm. Bir 2011 sürümü var, ikinci sürüm. Bir de 2018, şu anda da bu sürüm kullanılıyor. Güncel sürüm 2018'dir. 2008 sürümünde temel bilişim teknolojileri, becerileri ve pedagojik entegrasyon hedeflenmiştir. Temel bilişim teknolojileri, becerileri ve pedagojik entegrasyon hedeflenmiştir. Yani teknoloji ile pedagojinin birleşimi. İkinci sürümde Cisco, Intel, İşte ve Microsoft gibi küresel teknoloji firmalarının işbirliğiyle çerçeve zenginleştirilmiştir 2011'de. Yani bazı firmalardan destek alınmış. Teknoloji okuryazarlığı ve bilgi derinleşmesi kavramlarına odaklanılmıştır. Örnek öğretim programları ve öğrenme çıktılarına yer verilmiştir. Daha sonra güncel sürümde ise öğretmen yetiştirme ve hizmetçi mesleki gelişim için rehber niteliğinde düzenlenmiştir. Bakın, üçüncü güncel sürümde öğretmen yetiştirme üzerine durulmuş ve hizmetçi mesleki gelişim için rehber niteliğinde düzenlenmiştir. Bu noktada bilgi iletişim teknolojileri ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri ile bağlantı kurulmuştur. Bilgi iletişim teknolojileri ile sürdürülebilir kalkınma hedefleri bağlanmıştır. UNESCO kapsayıcı bilgi toplumlarının gelişimini dört temel üzerine koymuştur. UNESCO kapsayıcı bilgi toplumlarının gelişimini dört temel üzerine uyarlamıştır. Öncelikle birincisi ifade ve bilgi özgürlüğü. Yani bireyin kendini ifade edebilmesi ve bilgiyi özgür bir şekilde alıp ve paylaşabilen birey olmalı. Evrensel bilgiye erişim sağlayabilmeli. Yani dünyadaki bütün bilgiye ulaşım sağlayacak. Herkes için kaliteli eğitim sunulmalı. Yani aslında UNESCO'nun burada bireylerdeki fırsat eşitliği devreye giriyor.
Dilsel ve kültürel çeşitliliğe saygı, yani farklılıklara saygı söz konusudur. Demek ki bilgi iletişim teknolojileri ve sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle bağlantı kurulduğunda UNESCO'nun dört temel üzerine kuruyor. Kapsayıcı bilgi toplumunu dört temel üzerine kuruyor UNESCO. Neymiş? İfade ve bilgi özgürlüğü, evrensel bilgiye erişim, herkes için kaliteli eğitim, dilsel ve kültürel çeşitliliğe saygı şeklinde. UNESCO bu kapsayıcı bilgi toplumu dört temel üzerine kuruyor. İşte bu temeller. Burada dijital vatandaşlık ve 21. yüzyıl becerileri. Arkadaşlar, sınavda 21. yüzyıl becerileri mutlaka karşınıza çıkar. 21. yüzyıl becerilerini iyi bileceksiniz. Nedir 21. yüzyıl becerileri? Bireyin iletişim becerisi, eleştirel ve analitik düşünmesi, yaratıcı düşünmesi. Bu gibi beceriler çok önemlidir. Dijital vatandaşlık ve 21. yüzyıl becerilerini dikkate aldığımızda bilgi iletişim teknolojileri entegrasyonu söz konusu eğitime, pedagojik dönüşümü sağlayarak öğrencilere eleştirel düşünme, problem çözme, işbirliği yapma, sosyal duygusal beceriler gelişme konusunda destekler. İşte bunlar 21. yüzyıl becerileri. Eleştirel düşünme, problem çözme, işbirliği yapma ve sosyal duygusal beceriler konusunda destekliyor. Tabii ki bu eleştirel düşünme, problem çözme, işbirliği yapma ve sosyal duygusal beceriler konusunda bilgi iletişim teknolojileri bunlara entegre ediliyor. Öğretmenin rolü nedir burada, bu entegrasyonda? Dijital vatandaşlık konusunda öğrencilere rehber olmak. Teknolojiyi eğitimde etkili bir araç olarak kullanmak. Öğrencileri dijital dünyada bilinçli, etik ve yaratıcı bireyler olarak yetiştirmek. Öğrencileri dijital dünyada bilinçli, etik ve yaratıcı bireyler olarak yetiştirmek. İşte aslında bu dijital vatandaşlıkla ilgilidir şu kısım. Tamamen dijital vatandaşlıkla ilgilidir. Sonuç olarak UNESCO'nun bilgi iletişim teknolojileri çerçevesi öğretmenlerin dijital çağda etkili ve kapsayıcı bir eğitim sunabilmesi için kapsamlı bir yol haritası sunmaktadır. Bak, dikkat ediyor musunuz? UNESCO bilgi iletişim teknoloji çerçevesinde dijital çağda etkili ve kapsayıcı bir eğitim sunabilmesi için kapsamlı bir yol haritası sunuyor. İşte burada dijital vatandaşlık ve 21. yüzyıl becerileri çok önemli oluyor. Bu noktada burada UNESCO'nun 3. sürümüyle ilgili genel bir bilgi verebiliriz. Bakın, buradaki genel bilgi şu noktada önemli. Bilgi kazanımı, bilgi derinleşmesi ve bilgi oluşturma şeklindedir.
Buna dikkat ediyoruz. Bu UNESCO'nun üçüncü sürümüyle ilgili. Üçüncü sürümünde bilgiyi kazanma, derinleştirme ve bilgi oluşturma söz konusu. Burada 6 tane boyut söz konusu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğitimde bilgi iletişim teknolojilerini kullanımını anlama. Eğitimde bilgi iletişim teknolojileri kullanımını anlama. Eğitim programları ve değerlendirme, pedagoji, dijital becerilerin uygulanması, organizasyon ve yönetim, öğretmenlerin mesleki öğrenmeleri söz konusu. Eğitimde bilgi iletişim teknolojilerini anlama, bilgi kazanımı politikayı anlama, bilgi derinleşmesi politikayı uygulama, bilgiyi oluşturma, artık politikada yenilik yapıyoruz. Öte yandan programları değerlendirme, temel bilgi, bilgi uygulama, bilgi toplumu becerileri. Pedagoji, bilgi iletişim teknolojileriyle geliştirilmiş öğretim, karmaşık problem çözme ve öz yönetim. Dijital beceriler uygulama, katma ve dönüşüm söz konusu. Burada organizasyon ve yönetim, bilgi kazanımı normal sınıf. Bilgi derinleşmesi işbirlikli gruplar, en son bilgi oluşma öğrenme toplulukları. Bakın görüyor musunuz? Bilgi kazanımından bilgi oluşmaya doğru sürekli bir derinleşme söz konusu. Öğretmenlerin mesleki öğrenmeleri, dijital okuryazarlık, bilgi kazanımı. Ağ oluşturma daha ileri bir boyut. Artık yenilikçi bir öğretmen, inovatif bir öğretmen söz konusu. Evet, bu tabloda bize bu üçüncü sürümü söylüyor. Üçüncü sürümde, bir önceki sürümde teknolojik okuryazarlık söz konusuydu. Burada da bilgi kazanımı söz konusu. Yani neticede ilerledikçe ilerledikçe derinleşme söz konusu oluyor. Evet. Burada bu videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeye devam edin.